Merhaba, bugün günlerden çarşamba, video çekimine hoş geldiniz. Bugün konular özellikle yurt içi, yurt dışındaki konularda etkinliklerini arttırması ve konularda hassasiyetlerinin de ön plana tutulması önemlidir. Bununla ilgili çalışmaların olumlu olduğu ve bununla ilgili gerekli alanlardaki kimyasal ve kimyasal oluşturan kısımlarda oluşturduğu etkisinin azaltılması veya çoğaltılması konusunda bununla ilgili çalışmaların uluslararası bilimlerde oluşturduğu temel taşıdır. Bu temel taşlarından birkaç tanesi, örneğin kimyasal kısmında moleküllerin seviyesi ve moleküllerin kullanım amacına göre raporlanmış ve bu bilgilerle birlikte resmi kurumlar tarafından da değerlendirmeler yapılmaktadır. Bununla ilgili çalışmaların uluslararası molekülleri inceleyen kurumların bu kurumlarda bilgilerin güncellenmesi veya revize edilmesine katkı sağlayacak şekilde planlamalar ve projelerin içerisinde yer alan alanların resmi işlemlerinin birlikte bununla birlikte birleştirerek bu projenin anlamına göre tasarlanması ve çeşitli alanlardaki projelerle birleşerek gerekli alanlardaki moleküllerin seviyesini artırılmasına katkı sağlamaktadır. Bununla ilgili çalışmalar sonucunun ilerleyen sürece göre yapılması gerekenlerin listesi bu şekildedir. Örneğin uluslararası molekülleri araştırma ve teşvik raporlarına göre buna ilgili teşviklerden kasıt yani yapılma şekline göre teşvik.
birlikte yapılmaktadır. Bununla ilgili görüşleri içeren ve gerekli alanlardaki moleküllere göre yapılan değerlendirmeler ve inceleme sonuçları bununla ilgili çalışmaların sonucuna göre yapılmakta olduğunu da unutulmaması. Örneğin uluslararası alanlarda yapılan ilaçlarda ilaçların moleküllerine göre değerlendirilebilir hale getirilmektedir. Bu ilaçların moleküllerine göre inceleyerek bu hangi alanda kullanıldığına dair ipuçlarıyla birlikte bulunmaktadır. Bununla ilgili gerekli resmi kurumların denetim mekanizmalarında bulunan mekanizmalarda bununla ilgili incelemeler yapılmaktadır. Ve bununla ilgili görüşleri içeren ve gerekli alanlardaki verilerin toplanması ve işlenmesi sonucunda etkisinin azaltılması ve konuların incelenmesi ve iş biçimleriyle ilgilidir. Bununla ilgili kullanım amacına göre yapılan planlama ve planlamalarda yapılan değişiklikler kullanıma göre değerlendirilmekte. Bu uluslararası moleküllere, yani uluslararası kimya bölümlerinde bununla ilgili çalışmalar ve kimya bölümlerinde yapılan araştırmalar bazı konularda hassasiyetlerde ön plana tutulmaktadır ve bununla ilgili inceleme ve raporlanma zamanlama açısından önemlidir. Raporlama anlamı şudur: kullanım ve kullanım dışı durumlarda oluşturduğu etkisine göre raporlanabilir hale getirilmektedir ve gerekli alanlardaki verilerin toplanması ve işlenmesi sonucunda gerekli alanlarda kimyasal, biyolojik, kimya, biyolojik etkisinin azaltılması veya çoğaltılmasına yönelik araştırmalar bu şekilde yapılmakta ve bununla ilgili raporların dışında Olumsuz olayları da ön plana çıkarılması çalışmaların bir nevi negatif etkilemekte olduğunu da unutulmaması gerekmektedir. Ve bununla ilgili görüşlerini içeren ve gerekli alanlardaki verilerin toplanması ve işlenmesi sonucunun bu olumsuz olayların sonucunda ortaya çıkan kimyasal ve biyolojik konularda yapılan değerlendirmeler, raporlama sonucunda kullanılan konularda hassasiyet ve hassasiyet önemli olan kısımlarını baz alarak bakılabilir hale getirmekte ve inceleme sonucunda buna yönelik panzehir üretilmektedir. Panzehirin etkisinin çoğaltılması için panzehirin baz alınan kimyasal tepki verme süresine göre değerlendirme yapılmaktadır. Bu panzehirin üretildiğinde kimyasal alanlardaki biyolojik değişiklikleri de bir nevi koruma altına alınmaktadır ve bununla ilgili çalışmaların sonucunda biyolojik ve kimyasal alanlardaki panzehir üretilmesi sonucunda olumlu gidişatın etkisinin artırılması ve çeşitli alanlardaki panzehir türlerinde görülebilir hale getirmekte ve gerekli alanlardaki verilerin toplanması ve işlenmesi sonucunda ve panzehirin kullanım amacına göre de planlamalar yapılmakta olduğunu da unutulmaması önemlidir. Çünkü bazı konularda hassasiyetler ön plana çıkmakta olduğunu da bununla ilgili çeşitli olayların da bu kullanım sırasında yapılabilecek konularda inceleme ve değerlendirme geliştirmelerinin Görülebilir hale getirmekte ve gerekli alanlardaki kullanım amacına göre de değerlendirilmektedir. Ve bununla ilgili panzehirin türlerinde ve özellikle kimyasal türünde onunla ilgili kimyasal ürünlerin dağıtılması ve dağıtıldığında hangi moleküllerde etkisini çoğaltımlarda görülebilir hale getirmekte. Ve bu alanlarda bununla ilgili görüşleri incelemekte olduğu çalışmaların sonucunda bununla ilgili gerekli miktarda gerekli koşulları sağlayan ve gerekli amaçlarımız unutulmaması önemlidir. Bununla ilgili görüşlerini içeren ve gerekli miktarda olması ve işlenmesi sonucunda etkisini çoğaltılmasına yönelik çalışmaların görülebilir hale getirmekte olduğunda ve bununla ilgili inceleme ve gerekli raporlarda görülebilir hale getirmektedir ve gerekli süre zarfında önemli olan süresinin önemli olduğu o sürenin dışında kaldığında bu gidişatın tekrardan kurulması önemlidir. Bu tekrarlanan sürecine göre ilerleme yönleri bu şekildedir. Bugünkü konu özetle bu şekilde. Yani özetle bu kimyasal alanlardaki bilgilerin kullanılması diğer alanlardaki duruma göre değerlendirildiğinde unutulmaması ve bu değerlendirme sonucunda yapılan değerlendirmelerde hangi silah, hangi kimyasal ürünün kullanıldığı silah şeklinde kullanıldığında yani silahdan kasıt meselesi şudur. Bu kimyasal ürünlerin baz alındığında etkisinin kullanılma süresine göre ilerlemesine katkı sağlamaktadır. Yani Kimyasal konusunda ürünün nasıl bir etkiye sahip olduğunu gösteren bir mekanizma olduğunu da unutulmaması önemlidir. Bununla ilgili konuyla ilgili inceleme ve değerlendirme sonucunda yapılmakta olduğunu da unutulmaması önemlidir. Bununla ilgili çalışmalar sonucunda görülmekte olduğu çalışmaların etkisinin artırılması ve işlenmesi sonucunda ilerlemeler kaydedilmektedir. Yani kimyasal ürünlerin nasıl kullanıldığını ve kimyasal ürünlerde nasıl bir etkisinin olumsuz olayların dışında kaldığında kullanım sürecine göre değerlendirmeler yapılmakta olduğunda unutulmaması önemlidir. Ve bununla ilgili çalışmaların sonucunun ilerlemesi sonucunda ilerlemeler kaydedilmektedir. Bir dakika, bir saniye. Tekrardan merhaba. Kısa bir videoyu ara vermem gerekiyordu. Ezan okunuyordu çünkü. Tekrardan merhaba. Bu kimyasal silah meselesinde bu şekilde planlamalarda nasıl kullanıldığını, nasıl kullanıldığını ve nasıl amaçlarını resmi kurumların denetim mekanizmalarında görülebilir hale getirmektedir. Ve bununla ilgili denetim mekanizmalarında kullanım amacına yönelik bilgiler de o şekilde planlanmakta olduğunu unutulmaması önemlidir. Bu biyolojik silah meselesi bu kayıtların resmi kurumlarda bulunduğu, resmi kurumlardaki bilgilerin dışında kullanılmasına resmi izin, yani resmi kullanım amacına göre izinlerde resmi kurumlara tabidir. Bu tabi meselesi bu şekilde.
bulunmakta ve bunun gerekli alanlardaki verilerin toplanması ve işlenmesi sonucunda ilerlemesi ve ilerleme kısmında görülebilir. Bir görüşmek iyi akşamlar. Özetle bu şekilde. Görüşmek üzere. Ya Allah bismillah.